Zaten bu yüzden de Fed'den e, faiz indirimlerinin e, boyunun kısa kalacağına dair en son yapmış olduğu e, açıklamalar sonrasında e, elli puanlık bir iki seferlik e, bir faiz indiriminin e, beklendiğine dair bir görüntü ortaya çıkmış oldu. E, onun haricinde iki bin yirmi dört yılının genelde e, yani verimli geçtiğini söylemek lazım Amerikan borsası için. Nasdaq'ta yüzde yirmi sekizlik bir getiri vardı. Tabii bunun hepsinin e, bütün Amerikan borsasına mal etmek yerine e, bu muhteşem yedili e, dediğimiz grubun eseri olduğunu da unutmamak lazım. O yüzden zaten e, daha çok e, aktif olarak yönetilen fonlar yerine yatırımcının onlardan çıktığını ve daha çok pasif olarak yönetilen endeks fonlarına doğru e, bir eğilim gösterdiğine şahit oluyoruz. Çünkü görüntü itibariyle oradaki yatırımcı da e, kendi yönettiği portföyün ya da aktif olarak yönetimini bırakmış olduğu yatırım fonunun e, endeksin gerisinde kaldığını görmesi sonrasında böyle bir karar aldığını düşünüyorum ben. E, Çin tarafından yine e, imalat P M I rakamı açıklandı. Oradaki e, rakam e, beklentinin altında kaldı ama e, Avrupa gibi değil. E, daralmayı işaret etmiyor. Ha, genişlemeci bir rakamla ellinin üzerinde bir rakam açıklandı. Bir miktar e, bu teşvik programlarının sonuç vermeye başladığına dair e, umut ışığı yaktı. Yeterli değil tabii, henüz daha konuşmak için çok erken ama Çin çok önemli. Özellikle e, emtialar için, sanayi emtiaları açısından oldukça önemli. Onun e, canlanması bütün dünyadaki e, ham madde fiyatlarını da yukarı doğru ittirmesi açısından e, bizim de yakından takip etmemiz gereken iki bin yirmi beş yılındaki birinci, belki de birinci gündem maddesi e, diye bakmak lazım Çin piyasasının ve ekonomisinin ne kadar canlı olacağına dair işaretlere. E, Avrupa'nın Avrupa'nın canlanması bir miktar daha gecikecek gibi gözüküyor. Orada yine teşviklere ve faiz indirimlerine ihtiyaç olduğu P M I rakamlarından da görüldü. E, içeride de keza biz, bizde de e, açıklanan P M I rakamları sanayi tarafında çok böyle heyecan verici bir görüntü çıkmadığını gösteriyor. Bir miktar kimya sektöründe e, olumluya doğru gidiş var. Genel olarak toparlanma işaretleri var ama çok net bir sinyal olduğunu söyleyemeyiz. Gıda sektörü iyi gidiyor. Ee, bizim tarafta da sektörel dağılımına baktığımız zaman da genel resim bu. Ama global piyasalar tarafında bugün vadeli piyasa, vadelilerin genel görüntüsü Amerikan piyasalarının yukarı doğru açılış yapacağına, yani yıla moralli bir şekilde başlangıç yapacağına işaret etmekte diye özetlersek şayet bunu söyleyebiliriz.